Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle hafif bir akşam üzeri yavrularımızı çekelim videoya. Kümesimizde ne var ne yok. Bunlar da yeni yeme düşen yavrularım. Şöyle. Arkadaşlar <laughs> bu benim e, fikrim. Yani uçacak kuş biraz da yerde de belli oluyor ya. Ben öyle diyorum yani. Bu benim fikrim. Herkesin görüşüne saygı duyuyorum. Ya oynayacak, uçacak kuş biraz da yerde de belli oluyor yani. Yavru kendini de kendini belli diyor. Şöyle bir de şunlara bakalım. Ey maşallah. Helal olsun oğlum sana da. Dört yavruya da birden bakıyor. Dört tane yavru yani. Helal olsun. Ballılarıma babası bakmadı. Bu gördüğünüz gökbenekle dört yavruya da birden baktı, doyurdu Allah'a çok şükür. Daha şimdi e, herhalde geldiğimde videonun ilk başında da attım. E, videonun başında da gördüğünüz gibi yavrulara biraz bakmamış. Bunlar da son dişilerim. Dişilerim çok erkeklerine rağmen. Erkeklerim az daha az. Bunları tülek banyosu önünde. İsterse banyo yapar, isterse birazcık da hatta kırgınlar bile. Hafif bir kırgınları da var yani. O da zaten tülekten olma oluyor. Arkadaşlar bu zamanda da biraz yavrularımızı, kuşlarımızı takip etmek zorundayız. Nasıl etmek zorundayız? Tüye girmeyen kuş yani kış atlatamaz, öyle diyeyim. Onun için takipte bulunup kuşa tüye girmeyen kuşlarımızı ya boynundan ya da e, kuyruk tarafından tüy, tüylerini çekip tüye girmesini sağlamak zorundayız. Yoksa yani tüye girmeyen kuş yani ölür.
Niye derseniz yazlık yazlık tüyünü at, atıp kışlık tüyüne girmesi lazım. Kendini sıkıya alması lazım ki kışı atlatması için. Pireyle sıkmıştım. <laughs> Onun için hepsi de kaşınıyor. Bunlar da işte acizane bizim kötülerimiz. Yerde sevdiklerimiz şu zamanda. Şimdi biz nasıl kuş uçuracak? <laughs> Şimdiden düşünüyorum yani. Hayvanlar şu anda tülekte. Ya kanat üçte ya da ikide. Aldığım yavruları tam tek alma zamanıydı. Malum tüy, tüy mevsimi oldu. Tüy mevsiminden dolayı yakında da Avrupa'da herkes de biliyor. Herkes de biliyor ki atmacı mevsim başlayacak. Ay, şanlı Türk bayrağımız maşallah, sübhanallah. Yeter mi lan sizi çektiğim? Bunlar da oynattığımız dişiler. Bu gördüğünüz takkeliler de bunların <laughs> bacıları. Maalesef bence ikisi de dişiydi ilk çanakları. İkinci çanakta dişi verdi. Bir erkek alsaydık olurdu da bir de erkeğini uçuracaktık. Kısmet değilmiş. Alamadık. Burada videomu sonlandırayım. Bir de dişi erkeklerle çekeyim az bir şey. Ey maşallah. Arkadaşlar maşallahınızı esirgemeyin. Bunlar da erkeklerim. Maşallah. Baba oğul yan yana.
Savaş gel, Halil sen de geç oğlum.
Gel oğlum.
Arkadaşlar biraz kafanız karışmasın. Niye böyle rengarenk kuşlar? Aslında şurada belki üç damar ya da dört damar var. Yani hepsinden de birer çift. Ama altlarından da dumanlı atıyor, beyaz atıyor. Mesela bu bal, bu beyazım, bu beyazım babası bu. Mesela ballı. Öyle diyeyim yani. Bu çakmaklı mı? Tosbağa sırtımı. Mesela içerideki yani gördükten dişi dişilerdeki beyazlar. Bu tosbağa sırtımdan düşme. Zaten Arap tek. Şöyle. Bu sene de bu, bu gök erkekten yavru aldık. Kanat diziyor. Bu gördüğünüz erkekle beraber. Uçurup bakacak sonucu ne, nasıl, ne olacak, ne yapacağını. Maşallah. Bu dumanlımızı da uçurduk. Çok deli taklaya bindi. Çok yani sayamam. <laughs> Ben diyeyim yirmi, otuz, elli tane takla vuruyordu. Kendini zor bırakıyordu. Şimdi elimde bir tane o erkek dumanlı kaldı. Genelde hep dişi attığı için bir tane erkek, üç, iki erkeğimi de atmaca aldı bu sene bunlardan. Elimde bir erkek kaldığı için yani işin aslı uçurmak istemiyorum. Babası da o yanındaki zaten. Şöyle bakalım. Bu erkeğimizde de ne var bilemedim gitti ya. Damızlı erkeğim. Yani kırgın, kırgın da değil. Halsiz. Bunu da İsmail abiden getirdik arabamızı. Yani getirdi sağ olsun. İnşallah seneye de benim özlerime dönüp Araplarımı uçuracağız. Öyle diyeyim yani. Gördüğünüz Arap. Bunun ebesi ölmüştü. Bu gördüğünüz kuş altı yaşında.
Benim şu andaki benim sekiz senelik damarım bu Arap. Bu gördüğünüz altı yaşındaki erkeğim. Bir abime vermiştim hediye bir çit. Şansa o da iki erkek çıkmış. O damardan devam ederek o uçuruyor. Ayhan abim bilirsiniz. Şimdi de ben de erkeği getirdim. Bendeki olan dişiye vuracağım. Yani bunun altını üstünü bildiğimiz için yani bunlardan korkmuyor. Milletin iyisi bitmez. <laughs> Onun için elimizdeki olanlara sahip çıkalım. Maşallah. Öyle fazla uzun, uzun gaga da değil. Kısa gaga. Ben de bunlar çizgilerine bayılıyorum ya. Şşt. Maşallah. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bu işler paylaşmakla oluyor. Sadece bizim amacımız abone sayısı artıp izlenme oranı artsın diye. Yoksa başka bir şey değil yani. Amaç başka bir şey değil. Sadece elimizdekileri gösteriyor. Herkesin emeklerini Rabbim boşa çıkarmasın. Bunlar emek. Onun için bir kuş kolay hazırlanmıyor. dokuz yaşındaki erkeğim yok. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Şöyle. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.